Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Rubik küp algoritmalarını okumayı öğreteceğim. Yani mesela şöyle şeyler oluyor ya. Yazamadım burayı ama right ters mesela, up veya şöyle. Bunların ne anlama geldiklerini falan öğreteceğim işte. İlk önce şu şeylere bakın. Çoğunlukla bu şeyler oluyor, işaretler oluyor. Bütün yönlerin İngilizcesini düşünün. Ha, middle yazmayı unutmuşum. M de var. Mesela R right, L left. Bütün şeylerin İngilizcesini düşünün. Ha, bir dakika. F font değil, front. Buraya R yazmayı unutmuşum. Yazamıyorum bu kalemle ya. Çok kötü ucu. Neyse işte anladınız siz. Bakın. Middle'ın M'si olduğu için sembol deme. Ama mutlaka büyük yazmanız gerekiyor. Çünkü küçük olunca başka bir anlama geliyor mesela. B back, U up filan. Bakın şimdi burada şu işaret var ya, kesme işareti. Bunun sonunda eğer mesela büyük M var, sonunda kesme işareti var. Kesme işareti varsa middle, middle neresi burası? Ya da middle'dan göstermeyeyim. Çünkü middle'da right'tan bakarak yapıyoruz. R kesme işareti var. R bu taraf ya, right, sağ taraf. Burada bir saat varmış gibi düşünüyoruz. Bakın saat ne tarafa doğru döner? Bu tarafa doğru döner. Şöyle döner saat. O yüzden de burada ne vardı? Kesme işareti vardı. Kesme işareti olduğu için saat yönünün tersinde çeviriyoruz burayı. Kesme işareti olmadığı zaman da, yani şöyle dümdüz bir R yazdığı zaman da bunu saat yönünde çeviriyoruz. Hepsinde öyle. Mesela F front ya, F. Front neresi? Ön. Burası yani. Tuttuğunuz yere göre değişir bu arada. Kırmızı da front olabilir mesela. Böyle tutarsak kırmızı front. Böyle tutarsak beyaz front. Beyazda da şöyle bir saat varmış gibi düşünün. Saat bu tarafa doğru dönüyor.
Bu sonda şey yok. Kesme işareti yok. O yüzden de bunu saat yönünde şöyle çeviriyoruz. Eğer sonda kesme işareti olsaydı, yani şöyle olsaydı, o zaman da saat yönünün tersinde çevirecektik. Küpü sileyim. Birazdan videodan sonra tam silerim. Şimdi yarım sildim. Ne left mesela L. L ne taraf oluyor beyaz önümüzde olduğu zaman? Kırmızı taraf oluyor. Burada da bir saat var. Normalle yazmışım. Kesmesi yok. O yüzden bunu şöyle çeviriyoruz. Mesela bu L'nin bu tarafıydı filan karıştırıyorsanız, çünkü L down bir de back çok kullanılmıyor. Genelde up, front bir de right kullanılıyor. O, onun için şey yapabilirsiniz. Mesela right'ın saat yönü bu taraf ya. Şöyle. Left'inki bu taraf. Tam tersi. Yani right düz olursa, kesme işaretsiz olursa bu tarafa döndürüyoruz ama left kesme işaretli olursa bu tarafa döndürüyoruz. Tam tersi birbirinin. Ne var başka? Down yapalım. Down. De, hadi bunu da ters yapalım. Saat çiziyoruz. Ya ben normalde çizmeyin. Ben göstermek için çiziyorum. Bu tarafa döndüğü için burada da kesme işareti olduğu için şöyle çeviriyoruz. Bakın saat yönünün tersine çeviriyoruz. Şey göstereyim bir de middle. Middle'da şöyle bir şey var. Middle orta ya, şurası ya. Bunu right'tan bakarak yapıyoruz. Yani left'ten değil, burası değil. Right'tan şöyle. Yani right'ın şeyi saat yönü böyleyse middle'ı böyle yapıyoruz. Yani böyle bir kere çeviriyoruz. Sonlarında bunların şey olabiliyor. iki olabiliyor. Mesela right iki. Böyle olduğu zaman da bunu iki kere çeviriyoruz şöyle. bir, iki. Bir de şey olabiliyor. Küçük harfle yazılmış olabiliyor. Right. Küçük R. Küçük R yazıldığı zaman da mesela burası right ya. Burası da orta kısım. Bu ikisini birlikte alıyoruz. Sadece bir tanesini çevirmiyoruz. İkisini birden çeviriyoruz.
Bir de başkasını da göstereyim. Mesela down. Down saat yönü bu taraf. Down'u şöyle çeviriyoruz. Bir tek kendisini çevirmiyoruz. Yani böyle yapmıyoruz. Onun yerine şurayla birlikte çeviriyoruz. Başka var mı? Yok. Tamam, bu video bu kadardı yani çünkü algoritmalar çok zor değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Like, e, eğer işe yaradıysa like atmayı unutmayın. Başka videoları izlemek için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.